Merhaba sevgili tüccarlar. Seninle Proje GURU.Markets. Şirkete ilişkin genel verilerle başlıyoruz. Gerekirse stop koymak mümkündür. Sizi söz konusu organizasyonun her parametresini daha dikkatli düşünmeye davet ediyoruz. Şirketin ana göstergelerine bakacağız. Rio Tinto PLC ADR, ticker, RIO. Bu inceleme 13 Nisan 2025 tarihli bilgiler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Rio Tinto PLC ADR alt kategoriye ait. Metal Color, değerlendirmeye 47 şirket katılıyor, bu oldukça temsili bir rakam. Bu videonun sonunda sipariş tablosuna bakacağız. Şirket için toplam 10 üzerinden 5 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 1,1 puandır. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, bir bütün olarak borsanın tamamına bakın. Bir bütün olarak borsanın tamamı için ortalama puanın 1,9 puan olduğunu unutmayın. Şirket için 5 puanlık derecelendirmeye karşı Rio Tinto Group. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Rio Tinto PLC ADR ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda hisse senetlerinin olduğunu görüyoruz. Rio Tinto Group eksi %14,5 oranında değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi %20,5. Bu kesin olarak bir şey söylemiyor ama şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Şirketin piyasa değeri Rio Tinto PLC ADR değeri 71,27 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 368 milyar dolar. Rio Tinto PLC ADR %19, 348 lik paya sahip olup alt kategorideki büyük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değerinin 42,62 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 161 milyar dolardır. Rio Tinto PLC ADR %26, 552'lik bir pay oluşturuyor. Borsanın payları ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görebiliriz. Paylaşmak Rio Tinto Group alt kategoride ise değişim değerinin değerlendirilmesi durumunda %19,348. Bilanço kapitalizasyonu %26, 552'dir.
Bu da değişim değerinin payının %37 üzerindedir. Alt kategoride şirketin pazar payı ve defter değeri değerlendirmesi, iyi, 1 puan. İncelenen şirketin borç yükümlülükleri 10.652 milyar dolar tutarındadır. Defter kapitalizasyonu sermayenin %25'i kadardır. Şirketin borçları için puan, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa fiyatının kırına oranı 6,2'dir. Alt kategori ortalaması 13,1 ile bu, alt kategori ortalamasından %53 daha düşük. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin borsa değerinin kırına göre değerlendirilmesi, çok iyi, 2 puan. Son 12 aydaki kar 11.492 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için tahmini kazancın geçici olarak 7.983 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %30,5 daha az. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Şirketin değer, gelir oranı 1,3'tür. Alt kategori ortalaması 1,8 olup, alt kategori ortalamasından %28 daha düşüktür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında şirketin hisse senedi fiyatının gelir göstergelerine değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 53.380 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için vadeli gelirin 37.080 milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu anda olduğundan %31 daha az. Tahmin edilen gelecekteki satış hacimlerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Satış marjı %21,5, alt kategori ortalaması ise %14,1. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %7,4. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %31, 844'tür.
Piyasa değeri payında %65'lik bir artış anlamına geliyor. Ve bu gerçek, şirketin mevcut piyasa değeri ile arasındaki tutarsızlığı yansıtıyor. Rio Tinto PLC ADR, daha doğrusu küçümsemeye doğru. Kuruluşun çalışanı başına piyasa sermayesi miktarı 1.196 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 1969 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %39,3 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına piyasa sermayesi hacminin değerlendirilmesi, I, 0,5 puan. Bireysel çalışan başına kar miktarı ise 192,9 bin dolar. Alt kategorinin ortalaması ise 150,6 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %28. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına karın değerlendirilmesi, I, 0,5 puan. Şirketin çalışan başına geliri 896 bin dolar. Alt kategoriye göre 1069 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %19. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında bireysel çalışan başına gelir tahmini tolere edilebilir, 0 puan. Satılık hisselerin payı %0,6, alt kategori ortalaması ise %2,9'dur. Bu kısa süreli sıkışma riskinin bir göstergesidir. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %42 seviyesini gösteriyor Rio Tinto PLC ADR. Alt kategoride ise RSI düzeyi 14, %44'tür. Ortalama olarak alt kategorideki menkul kıymetler şirketin hisseleriyle aynı şekilde kote edilir Rio Tinto PLC ADR. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık 56 dolar 87 sent. Şirketin hisseleri için ortak fiyat tahmini yaklaşık 82,34'dir. Mevcut tahmin ile konsensus tahmini arasındaki fark yaklaşık %45. Mevcut olan sipariş tablosuna bakalım, sabitlenmiş yorumda ona bir bağlantı var. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans sistemi tarafından daha önce alınan tüm kararları kesinlikle içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır.
Şirket analizi sonucunda Rio Tinto Group hisse senedi değerlemesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. 56 dolar 86 sent fiyattan satın almak için sipariş açın. Şirketin değerlemesinin nispeten yüksek olması nedeniyle sipariş açıldı. Şirketin değerlendirmesi bir değerlendirme modeline, yani Akim endeksine dayanmaktadır. Kar alma 60,88 olarak belirlendi. Zararı durdurma 52,84 olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Bu durumda emir, 13 Mayıs 2025 tarihindeki değişim seansının sonuçlarına göre bağımsız olarak kapanır. Veya bu tarihten önceki son iş gününde. Şerit şeridi, LZM, dengeleyici bir satış ticareti haline gelecek. Dengeleme emriyle ilgili bir video bu kanalda yayınlanacak veya zaten yayınlanmış olacak. Emirlerden birini kapatırken, ana veya dengeleyici emir. Ters emir gerçek fiyattan kapatılır. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.